Alçalan takoz formasyonu. Bu formasyona trendin dibinde karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda bir uptrend'teyken de ara düzeltmeler esnasında karşılaşabilirsiniz. Bu formasyona göre bir düşen trend mevcut olup altında destek bulduğu yakın bir seviye bulunur ve burada formasyonun yüksekliği olan buradaki bu yükseklik kadar yukarı kırılma anında fiyatların yukarı gideceği beklenir. Elinizde mevcut bir pozisyonunuz varsa yukarı yönlü böyle bir formasyonun yukarı kırılması anında hedef olarak bu formasyonu kullanabilirsiniz. Herkesin alma noktasında siz de elinizdeki lotları burada çıkartabilirsiniz veya buna kripto para tarafında da bakarken, hisse senedi tarafında da bakarken her yerde bununla karşılaşabilirsiniz. Burada yukarı doğru kırılım anında alım yaptığınız koşulda alt destek hattının yakın bir seviyesi mevcut ise oraya da stop koyup pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşıyabilir. Aynı zamanda hedefleme olarak bu formasyon yapılarını kullanabilirsiniz. Yükselen takoz formasyonu. Bu formasyonda destek hattının eğimi dirençten daha diktir. Yükselen kama bir yükseliş trendinden sonra oluşursa bu genellikle düşüşün habercisidir ve burada dikkat edilmesi gereken nokta, artık fiyatlar yeni tepeler yapmakta zorlanıyorsa siz buradaki trendin yukarı yönlü alt destek hattının altında bu seviyelerde, fiyat buradayken bu seviyelerde, fiyat buradayken bu seviyelerde ya da buradayken bu seviyelerde stop bulundurmanız sizin için hayati önem taşır. Elinizdeki mevcut karlılığı korumak adına tepelerde aranacak, genellikle tepeden dönüş formasyonu olarak karşımıza çıkar ve fiyatın aynı şekilde buradaki formasyonun yüksekliği kadar, bu seviye kadar burada aşağıya düşüş beklenmektedir. Bu düşüşe göre de fiyat hareketlerinde kendimizi korumamız, kollamamız mümkündür. Mesela burada tam anlamıyla çalışan bir yükselen kama örneği görmekteyiz.